Bir şantiye gününden merhabalar. Ee, şantiyelere geri döndüm. Ben son dört beş yıldır genellikle uluslararası ve büyük ölçekli, ölçekten kastım hem ekonomik anlamda, bütçe anlamında büyük ölçekli hem de fiziksel olarak büyük ölçekli projelerde yoğun olarak çalıştım. Ve bu projelerin mahremiyet anlayışından ötürü, imzalanan sözleşmelerden ötürü de çok fazla sosyal medyada duyuramadığım için yaklaşık böyle bir dört beş yıldır e, takip edenler sürekli işte eskiden proje paylaşıyordun, şimdi eskisi gibi paylaşmıyorsun gibi şeyler duyuyordum E, takip edenlerden. E, o projeler devam ediyor. Yani ben uluslararası anlamda özellikle performans analizi bağlamında hem proje hem de proje performansı anlamında çalışmalar yapıyorum ama onun haricinde artık böyle Türkiye'de de nispeten küçük ölçekli ama elbette hala çok nitelikli olmasına dikkat ettiğim işler de yapmıyor değilim. Onlardan birindeyim şu anda. Bir, burası bir villa, bir konut, e, tek konut yani toplu konut değil ve öyle zannediyorum ki tek konut ölçeğinde çok nadir görülebilecek bir şey yapıyoruz burada. Bir intensif çatı bahçesi. Nedir intensif çatı bahçesi? Toprak derinliğinin kırk santimin üzerinde olduğu ve dolayısıyla odunsu taksonların rahatlıkla kullanabildiği, kullanılabildiği bir çatı bahçesi modeli. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Burası yaklaşık olarak elli metrekarelik bir çatı bahçesi ve bu çatı bahçesinin izolasyon açmaları bitti. Sonra keçesi serildi bitki köklerini, bitki köklerinden çatıyı korumak için ve şimdi de pomzayı serdik. Bunun üzerine yaklaşık bir elli elli beş santimlik bir toprak gelecek. Topraktan sonra da artık bitkilendirmesine başlayacağız. Dediğim gibi ben Türkiye'de tek konut ölçeğinde çok sık gördüğüm bir şey değil. Yani belki böyle on on iki santimlik e, ekstensif çatı bahçeleri olabilir ama hani bu kadar toprak derinliğinin fazla olduğu bir intensif çatı bahçesi e, bu ölçekte ben çok görmedim. Sonrasında elbette peyzajıyla alakalı da birçok çalışma yapacağız. Bu alanda bizi bekliyor. Arkada da bir bahçe var, o da bizi bekliyor ama şu an için önceliğimiz bu intensif, yani yoğun bitkili, toprak derinliğinin altmış santimetrenin üzerinde olduğu bu çatı bahçesini bir an önce ortaya çıkarmak, çalışmaya devam ediyoruz.